Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynayacağız? Sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ama şöyle bir kuralımız var. Söylüyorum. Benim bütün karakterlerimden oynayacağız. Şimdi hangi yerde oynayacağımızı seçelim. Tamam. Tek hesaplaşmaya bastık. Benim kaç şeyim falan var. Bunlardan hepsini oynayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Sizden buna şöyle şey olsun, ne olsun? 300 like gelsin. Arkadaşlar buna 300 like gelsin lütfen. Beni kırmayın. Her neyse ilk şeyimizi ya ikinci olacağız ya birinci olacağız. O zaman yani mesela ya üçüncü, dördüncü falan olursak yine tekrar oynayacağız. Ya ikinci olacağız ya birinci. Şimdi ilk şeyimizi alıyoruz ve oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Oyun başlıyor. Ve evet şimdi Brawl Stars'ta ilk Shelly ile şurada bir search var. Alabilir miyim? Alır mıyım? Şöyle tuzak kursam alır mıyım? Alır mıyım? Onu da siz söyleyin. Alır mıyım? Ya da vazgeçtim, almayacağım ya. Oha adama bak nereye geldi. Şimdi gel oğlum sen. Yetmedi, yetme, yetme. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar ne oldu orada? İkimiz aynı anda öldük. Altıncı olduk arkadaşlar. O zaman hemen tekrar yapalım. Of, yanımızda Emz oğlum. Ay, yanımızda Emz var. Her neyse 2 8 bit aynı. İlk önce ben buradakini alacağım. Abi şu Emz'i alır mıyım? Onu da siz söyleyin. Abo can bayağı götürdü. Bayağı can götürdü. Rezil olacağız. Sakın. Sakın. Birbirinizi öldürsenize. Oğlum şuradan bir sıkacaksın. Çok iyi olur. Hadi gel oğlum. Gel gel. Üf üf nasıl vurdum be. PUBG'de oynuyoruz demeyin be. Yani Brawl Stars. Evet arkadaşlar PUBG videosu da çekeceğim ama tabii 300 like yani böyle yüksek like gelirse o zaman çekerim.
Çekil bir abi, sanki seni görmedim. Ve birinci olduk. Evet arkadaşlar, birinci olduk. Şimdi Nita'yla. Şöyle biraz geliştirelim. Şimdi arkadaşlar, oha. Darlamayı kalıyorum. Evet tamam. Şimdi Nita'yla birazcık yani ya ikinci ya birinci olacağız. Hadi bakalım Nita'yla. Tam kostümümüzü çıkarmıştım be. Of oğlum, diğer takımda Colette var. Bu var. Şurada ilk önce ben yani Nita biraz kötü karakter yani benim bildiğim kadarıyla. İlk önce biraz kutu alacağım. Al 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 al. Beleş kut, beleş enerji baldan tatlıdır. Yes, hayır sakın. Obo, adama bak. Tarayıp geçti lan bizi. Evet arkadaşlar, bu sefer bir de Nita'yla birinci, ay altıncı olduk. Şimdi Nita'yla tekrar yapacağız. Ve evet maç başlıyor. Hadi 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 abi. Bizim daha çok karakterimiz var. Onları yapacağız. Hadi hadi. İlk şeyim kutu almak abi. Arkadaşlar şöyle bir abone ya like atın. Abone like atın. Çok zor bir şey değil. Hani bir şey olmuyor ki. Bir şey mi olacak? Allah Allah, konuş. Abi konuşmaya bile izin vermiyorlar. Ori. <laughs> Ori. Of, Edgar geliyor. Onsuz Edgar geliyor lan. Ya abi bu ne? Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar Nita o kadar mı kötüydü be abi? Ben kutu toplayacağım. Onlar birbirini yesinler. Ben birinciyle zaten savaşırım. İlk şunu alacağım. Ya abi burada da Jackie var işte. Yapma be abi. Ya abi sen oynayacağınız işini. Tekrar yapalım hadi. Arkadaşlar şöyle bir söz vardır. Pes etmek yok arkadaş. Pes etmeyeceğiz oğlum. Bak kafayı taktık mı takarım ben. Başla.
Ben boş boşuna niye attım? Biraz şurada can doldu. Alır mıyım? Cırmıkla cırmıkla cırmıkla. Ve vurduk. Tamam. Şu kutuyu da alalım. O Bella'ya bak, Bella Bella. Tam bir Bellesin var ya, Bellasın. Belasın var ya tam bir. Ama ben kendimi öldürürüm. Aa, hesaplaşma. Biz şimdi boku yemedik mi? Sorun da. Ve evet. İkinci olduk. Dediğim gibi ya ikinci ya birinci olacağız. İkinci olduk. Şimdi diğer karaktere geçelim. Diğer karakterimiz Colt. Çok iyi. Çok iyi. Severim. İyi karakterdir. Evet. Şimdi basıyoruz. Aha, adam var, adam var. Ben şunu şuradan bir alsam. Olur mu? Kar var, kar var. Yapma yapma. Şimdi abi can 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 dol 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 dol. Sen orada boş boşuna yap. Abi adam boş boşuna şey yapıyor. Atıyor. Aha, hayır hayır. Atsın daha iyi diyelim de be. Serbest bırakalım. Tamam gitti. Hesaplaşma. Kim kaldı? Allah Allah, biraz bekleyelim. Bu adam gelene kadar hadi adam. Hadi be abi. Arda adam. Gördüm, biymiş. Ve winner. Ne oldu lan? O bir tane süper ender diyor. Hadi güzel bir şey ver. Kötü bir şey verecek doğrusu. Yanlış söyledik. 106. Daha iyisi gelebilirmiş. Enerji jetonu verdi. <laughs> 920. Vay be. Hemen al abi. Hemen al. Arkadaşlar sonuna da gelmiş. Günümüzün sonuna da geliyoruz. Şimdik kimle? Şimdik Brock'la.
Evet arkadaşlar, şimdi Brock'la yapıyoruz. Hadi. Hadi abi, hadi hadi. 5, 4, 3, 2, 1. Başla. Gel oğlum. Gel oğlum. Oha lan, adam 3 şeyle gitti. Oy. Oha abi. El Primo var. İşte biraz sıkıntı. Sen gelin, siz gelin lan buraya. Uy, bir de öldürdüm. Hemen hesaplaşma dedi. 10 13 enerjimiz var. Oo, beleşe beleşe beleşe. Adam var mı? Kar varmış. Gider değil mi bu? Gitti ve Finner. Ve evet arkadaşlar, Brock'la işimiz bitti şimdilik. El Primo ile yapıyoruz. Aslında yani dı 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 dı. Dı dı dı. Oha, bir yine var lan. Futbolcu bilenler bilir belki. Real Madrid'in efsanelerinden. Ve evet arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim şimdilik. Bunun altına siz hangi takımlısınız? Yazabilir misiniz? Siz hangi takımlısınız? Oo, ama sakın tartışmayalım ha. Küfür falan da yazmayalım. Şimdi gel buradan gel. Gel. Adam buradan almış. Ben de şimdi diyorum ki buraya gideceğim. Burada duracağım. Bunun ultisinin ta yapacağım. Şimdi takip edeceğim onu. Ama o çok uzaktan vuruyor. Vinicius Junior lan bu. Vinicius Junior abiyle Vinicius'la da yani. Ay sakın sakın sakın. Uy! Cana gel. Cana gel. Evet bak, cana gelin. Ay ne vurdum be. Mortis mi? Gel kanki sen. Ben seni bir güzel bir alayım. Böyle alırım işte oğlum. Bana bulaşmayacaktın. Emz var. Biraz büyük bir sıkıntı. Hadi gel lan. Gel oğlum. Şuraya gideceğim.
Ay ben de yedim kanki. Anne lan zaten iki. Gel oğlum, gel oğlum, gel gel gel. Lan dön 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 dön, şuraya dön, git gitsene lan. Vay bana çubuk bile vursa şu anda. Oy. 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 Orada ne oldu? Orada. O orada ne oldu? O.